Daha fena bence.
Şimdi şöyle bir durum oluştu.
Viktor.
Beşiktaş tarafının çok ciddi bir tempo alma avantajı var. Hemen hemen her yerde tempoyu alabilirler.
Ama dün de vardı, onu unutmayalım.
Ve dün bunu hiç kullanamadılar, o tempoyu.
<chuckles> Evet.
Uzun bekleme süreleri ve minyon dalgasını ittirememesi.
Şunu söyleyebilirim.
Geride kabullenmek zorunda kalıyorsunuz.
Şunu söyleyebilirim. Beşiktaş 3 koridorun 3'ünde de baskı noktası oluşturabilir. Yine bugünün temasına uygun bir şekilde sonra da maçı kaybetti. <laughs> Gerçi geçen maçı kazandı tempoyu oluşturan.
Ama Robin kite'lar.
Ve burada ikinci seviye oldu. Robin kite'layacak ve Vayena'nın geleceği kadar da vakit yaratabilir. Kireas yalnız burada kuleye ölemeyecek. Geri dönmeye çalışıyor ama mümkün değil. Kireas çok kötü. <laughs> Yalnız şu var.
Vayne koridoru kaybediyor bu arada.
Evet ya, onun farkında olduğu için Kireas aslında şu anda birazcık daha vakit kazandırmaya çalışıyor. Şimdi duvarların içinden geçecek. Robin skorunu alacaktı neredeyse.
Oo.
Ya hem koridoru çok uzun süre.
Ters bir noktada kalmıştı. Şimdi Kiraz Vayna'nın üzerine gidiyor. Vayna'nın sıçrası yok.
Vayena'nın sıçrası yok. İnfazı da olmadığını hatırlatalım. Orta koridorda anladığım kadarıyla Victor'la bir aksiyon yaşanmış. Vayena'nın buradan çıkma ihtimali var gibi gözükmüyor. Kireas 7. seviyeye gelen Ragnar da burada sahibi açtı. Juzu'nun patlayan fıçısının gelmesine 3-4 saniye var.
Kiraz yetişti.
Robin de ultisini kullanıyor. Juzu şimdi fıçıyı bıraktı yere. Kireas ultisini Robin üzerinde kullandı. Herhangi kimseyi alabilecekler mi? Kireas yalnız patlayan fıçıya kurban gitti diye tahmin ediyorum ve Ragnar'ın sahibi artık yok.
Kiraz.
Vayne geliyor. Sıçrası da yok ama döndü Robin'e. Son bir otomatik saldırı gelecek mi? Cevap hayır. Robin. Absolute bu arada şimdi Alive'a doğru gelecek ama Alive hemen tüy fırtınası kullandı Absolute'u.
Oo.
Varoluştan sildiler.
Son bir hamle denemiş ama başarılı olamamış. Bir Lili'ye yakalamak çok zor.
Vayna'nın sıçrası olmadığını hatırlatalım. Absolute de geldi oraya ve şu anda 6. seviye oldu Rel. Kule altına girecek mi? Gerek var mı? Kaos fırtınası ve Kayn işbirliği bu nokta skorun almasını sağlıyor ama Kireas kuleden kurtulamadı.
Yine kuleye düşecek Kiraz.
Yine kuleye düştü dediğin gibi. Robin'in de çarpı var. O yampiri yengeci Ragnar'e yar etmeyecekler belli ki ama şimdi ulti geldi.
Bir de ulti.
Arkaya doğru kes kullanıldı. Güzel bir çekim alanı düzeltiyorum. O çekim alanının içinde bu savaş bir anda çok kolaylaştı Supermassive adına. Beşiktaş karanlıklara daldı. Rakip Renekton'u yakaladığını zannetti ama. Ama yani Kane açıkçası ıvır zıvır işlerle o kadar vakit harcadı ki Scarlett.
Evet, evet. Yani yine de dönüşmek için fena bir dakika değil aslında.
Doğru, doğru.
Hele ki profesyonel maçlarda daha da zorlanıyor oyuncular. Çünkü yani bir solo queue maçına kıyasla daha aksiyonsuz geçiyor, daha sakin geçiyor.
Darbesinin önüne geçmeye çalışıyor ama Juzu koşarak kurtuldu bu baskın denemesinden.
Evet, yani yine Kiraz'dan
Xayah ile Kai'Sa'nın minyon sayıları dengede gidiyor bu arada. Her ikisi de 120 bandında.
Tosunu doğru zamanda kullanabilecek mi? Gragas patlayan fıçısıyla ne yapacak? Bir takım savaşı çıkacak burada.
Takım savaşı çıkacak ama öncesinde Ejder'i Supermassive aldı. Ejder'i de kaybetmişken Beşiktaş bu savaşı ne kadar ister? Benim için büyük bir soru işareti ve Kaori dediğimiz gibi arkaya girdi. Alive sıçraya atarak çıkmaya çalışıyor. Hayatta sadece iki Beşiktaşlı kaldı. Bunlardan biri Alive. O da çok uzun sürmeyecek. Diğer tarafta Moka da düşüyor.
Karşınızda Rell gibi bir şampiyon varsa burada zaten düz mantık çok rahat bir şekilde sup kazanıyor takım savaşını. Arkalardan gelelim, birilerini kitleyelim, Şeklinde oynayamıyorsunuz. Asla bakmıyorum çünkü. Ne görev varmış, bitirmek için ne yapmam lazım. Ben giriyorum, oyun oynuyorum, bir şeyler bitiyor. Görevler görevler bitiyor. Çok saçma sapan enteresan şeyler varmış hesapta.
Buldun mu? Güzel şeyler çıktı mı? Bu baron denemesinden Beşiktaş'ın haberi var mı?
O bu arada.
Çok emin değilim. Scarlett 7500 cana kadar düştü.
Haberleri var ama söyleyebilecekleri bir şey olacak mı bu denemeyle ilgili?
Ve şimdi yalnız görüş ziynetiyle beraber anladılar. Uyku geliyor burada Rell'e ama baron gitti. Atı alan Üsküdar'ı geçti ve burada Rell'den bahsetmiyorum. Burada belki Absolute'u alacaklar ama bedavadan bir baron için gayet de ödenesi bir Supermassive. Burada rahat bir ejder alacak. Yani açıkçası Beşiktaş'ın bu ejderi arşa çıkardı. Bu arada Rüzgar'ın hiddeti gelmiş diğer tarafta. Saez yakaladığını düşünürken Saez 1'e 2 mi yapmış orada Scarlett?
1'e 2 yapıyordu. Zonya'sını da basmıştı. Toplamaya Kireas geldi.
Kari Absolute'u eliyle koymuş gibi buldu yalnız orada.
Beşiktaş ölümüne savaşmak zorunda değil. Ve görüşleri falan yok. Bu Rell yok edecek orayı.
Cuzu ters taraftan geldi. Cuzu yalnız kaldı yalnız. Bir anda Beşiktaş'ın üzerine kapanacaklar. 3 kişilik bir bombo combo.
Bu kadar basit.
Scarlett Rell dedi, Rell dedi, Rell dedi. Maçı bitiren de bir Rell kombosu oldu. Beşiktaş'ın mevsim finali umutları da bu maçla beraber kış mevsiminde suya düşmüş oluyor. Yaz mevsimini bekleyecekler artık onlar ama bu kadar iyi performanslar sergiledikleri bir mevsimde işte kaybedilen maçlar o kadar önemli oluyor ki belki Beşiktaş Dark Passage ya da Fenerbahçe'den bir maç çalabilse, bir maç Scarlett, şu anda bir eşitliği bozma karşılaşması oynanacaktı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Absolute bu arada totem koyma istatistiğini geliştirdi benim orada gördüğüm kadarıyla ama Supermassive'de Wildcats'ten gelen ikramı geri çevirmiyor. Galatasaray'ın kıyağına teşekkür ediyor. Liderliği bu galibiyetle beraber almış oluyor.